Göçeceğiz buradan.
Pardon.
Buyurun.
Ben Göktürklerdenim bana.
Abi nerede kaldınız? Gözünü seveyim ya.
Trafik vardı, çok göç varmış bu tarafa.
Göktürk. Bir saniye.
Gelene kadar canım çıktı vallahi.
Aa, öyle değil, akşam içiyordu bunlar.
Vay arkadaş, ne yap, şarap mı bira mı?
Vallahi karışık ortaya <laughs> çerez da var, her şey var.
Vallahi helal olsun, yemin ediyorum. Şeyler nerede? Trakyalılar nerede? Trakyalılar.
Şimdi biz oraya mı göçeceğiz?
Onlar hala...
Ya buradan çıkmışken oraya kadar gidelim diyorum yani.
Ha.
Bir Avrupa diye bir yer var diyorlar. Onun içine kadar gider.
Merhaba.
Merhabalar, buyurun hanımefendi.
Roma Importante.
Aa, şşş. Lan bu şey.
Importante.
Ya.
Importante.
Şey değil mi lan bu?
Importante Roma.
Aa, Roma hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk. Hoş.
Nasılsınız?
Evet, ay, gemi kalkıyor dediler.
E, gemide biz biraz kanılarla ilerleyeceğiz ama en güzel, en V I P kanıyı size vereceğiz, merak etmeyin.
Ge- gemi ne tarafta, oraya geçeyim ben.
E, gemi yok da kanı var. Olur mu kanı? Uyar mı Romacığım?
Ee, V I P olursa olur.
V I P kanı. Full artı full kapalı.
Okey, bu da benimki.
Tabii. Kahyanız mı?
Ne?
E, yükleri arka tarafa veriyoruz. Yükleri ar- arkaya veriyoruz, taşıyabilirsiniz. Evet.
Yasin o kadar çakal ki hiç riske etmedi. Normalde bu oyunda gelen çıkar. Hani kalabalıklık etmesin diye. Herkes kaldı ya. Yasin de durumu bildiği için şöyle. Bak hayatımda bu kadar büyük bir çakallık görmedim ben söyleyeyim. Şimdi oyunu izlediniz. Bu oyundan Osman çıksın diyenler bir alkışlasın. Alkışlamadılar. Ebru çıksın diyenler.
Ben çıkıyorum.
Yasin çıksın diyenler. Çıksın vallahi çıkmadı diyenler. Emre çıksın diyenler. Cankut çıksın diyenler. Okey. Yasin sen çıkartıyorum. Evet, aynı muhteşem oyunu tekrardan izliyoruz.
Evet, Göktürkler burada mı? Göktürkler. Büyük Hunlar. Göktürkler.
Geldim.
Siz kimdiniz pardon?
Ben Büyükun.
Büyük Hunlar, hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Göktürkler nerede, haberiniz var mı?
Görmedim.
Abi nerede? Onların da gelmesi lazım.
Görmedim valla.
En büyük kanılar onlarda, onlarla taşınacağız abi. Büyük göç var. Böyle bir şey olamaz.
Merhaba.
Merhaba.
Ah, Göktürklerden geliyorum.
Ya Göktürkler burada, tamam.
Of. Of, çok trafik vardı, biraz yavaş geldim, kusura bakmayın. Göç varmış bu tarafa doğru.
Ya tamam var, beraber gideceğiz. Kardeşim neredesiniz ya? Tüm organizasyon bozuldu.
Akşam içiyor bunlar ya. Akşam içiyordu bunlar ya.
Ulan ne içtiniz? Şarap, bira, ne vardı?
Ortaya karışık çerez de vardı.
He?
Merhaba.
Merhabalar hanımefendi.
Ee, Ben Remo Importante.
Ana.
Oo, importante.
Aa, importante ya.
Olmadı ya. Resultante importante. Ha?
Importante. Ee, buradan bir yere bir gemi kalkıyormuş.
Hoş geldiniz. Hanımefendi gemi değil, biz daha ziyade kanılarla ilerleyeceğiz ama Avrupa içlerine doğru yolumuz var.
Ha. Ha.
Gelirseniz V I P kanı yapalım size.
V I P.
Üstü kapalı.
Okey.
Böyle kapalı, güzel, klimalı.
Yes, of course olur. Bana okey. Uyar.
Okey.
Ee, bana özel bir oda ayırın.
Tabii tabii özel. Kanımız özel odalı.
Aynen, benimki de gelecek şimdi.
Aynen. Kim o?
Bu.
Ee, kim? Yamağınız mı efendim?
Kanı.
Okey. <laughs> Oğlum sen taşı eşyaları al.
Roma İmparatorluğu'nda hiç konudan haberi yok. Kaan'ı bu, bu gemi buna binip gidiyorum ben.
Kaan.
Ee, Osman gitsin diyenler. Ebru gitsin diyenler. Cankut gitsin diyenler. Emre gitsin diyenler. Eşit Emre gidiyor.
Aa.
Orada giden seviniyor. Evet, aynı muhteşem oyun tekrar.
Evet, Göktürkler burada mı? Göktürkler, göç için. Göktürkler, Büyük Hunlar. Göktürkler.
Geldik büyük hunlar.
Buyurun, kim? Büyük Hunlar mısınız siz?
Evet.
Sen her seferinde farklı geliyorsun gibi geliyor. Karar ver yani. Göktürk mü, Büyük Hun mu?
Büyük hunum ben.
Büyük Hun, tamam Büyük Hun. Çek. Göktürkler nerede? Asıl büyük kanılar
Bilmiyorum valla, bilmiyorum valla.
Ah!
onlarda bak.
Ah! Oh! Göktürkler.
Göktürkler çek. Abi
Çek yaz beni abi ya oraya.
nerede kaldınız kardeşim? Yani tüm dizaynı bozuyorsun yani.
Ya geceden kalmayın ben o.
Geceden kalmasın.
İçiyor bunlar akşam.
Şimdi ne var? Şarap bira ne içtiniz?
Aa, her türlü bana abi.
Yükü de aldınız mı? Yanınızda var mı?
Oldu oldu.
Giderken çakın. Vay be, vay arkadaş be.
I'm hello.
Ah.
Roma importante.
Merhaba, resultante importante.
Oo, importante.
Yes, buradan bir gemi kalkıyormuş.
Şşş, lan burada bak ha. Beraber göçeceğiz bununla.
Göçeriz biz bunlar.
Göçeriz bununla.
Ee, gemi var mı gemi buradan kalkan?
Merhaba. Bizim daha çok kanıyla düşünüyoruz hanımefendi ama size özel V I P kanı ayarlayabiliriz eğer isterseniz, düşünürseniz.
Hmm. Olur, V I P ise olur.
Yani klimalı vesaire yaparız bir şeyler sizin için düşünürseniz.
Olur, okey, kabul ediyorum.
Tamam.
Benimki de gelir şimdi.
Sizinki?
Ah, Kaan'ı.
Ay yamağını, yamak kanısı.
Kaan'ısı.
Sen şu arkada yükleri tamamla oğlum. Hadi bakalım.
Kanundan herkes biliyor. Şimdi gene bu kanun geçecek.
Roma importante hazırlıyor.
Hemen oylamaya geçiyorum. Ebru gitsin diyenler. Cankut gitsin diyenler. Osman gitsin diyenler. Ebru sen gidiyorsun. Ama Osman'ın çabasını ayrı takdir ettireceğim. Şurada kendi başına iki kişi var. Neden biliyor musunuz? Çünkü ön tarafta kimse görmedi onların yaptıklarını. Bir tek Osman Emre biliyor. <laughs> Devam.
Evet, Göktürkler burada mı? Göktürkler, Büyük Hunlar.
Geldim.
Göktürkler.
Büyük hunlar.
Büyük Hunlar çek. Ee, Göktürkler nerede biliyor musun? Göktürkler çok önemli. En büyük kanılar onlarda.
Geldim abi, geldim, ben buradayım. Geldim.
Göktürkler, ya Göktürkler mi?
Göktürkler.
Göktürkler çok... Abi nerede kalıyorsun sen? Nerede kalıyorsun?
Ya anca şey yaptık ya, akşam bir şeyler oldu öyle böyle şöyle.
Ne yaptın?
Öyle bir şeyler oldu.
Ne yapıyor bu?
İçiyor içiyor bunlar, içiyor.
Ulan var ya.
Evet.
Nerede? Şarap, bira ne var?
Şak. Ay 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 ay.
Yanımızda da var mı yanımızda da? Vallahi çok iyi. Giderken de gizleniriz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Güzel Göktürkler çek.
Ay ben geldim. Ben geldim.
Merhaba hanımefendi.
Roma importante.
Ha?
Oo, importante.
Bana geldi ha, beraber göçeriz bununla.
Vallahi göçeriz ha.
Bunlar ne göçülür biliyor musun bunlar?
Vallahi göçeriz.
Evet. Hanımefendi merhabalar.
Ben de gideceğim. Evet, gemi ne zaman kalkıyor?
Bizde yalnız gemi yok. Daha çok Kaan'ı düşünüyoruz. Kaan'larla beraber buradan Avrupa'nın içlerine doğru.
Olur.
Düşünürseniz V I P Kaan ayarlayayım size.
Olur, olur, V I P ver bana.
V I P klimalı, tuvaletli.
Aynen, aynen.
Size V I P yazıyorum. Tamam. V I P Kaan'ısı.
Benim yamak gelecek şimdi.
Ya kim gelecek efendim? Yamak. Yamak. Aşağı yükleri topla, hadi gidiyoruz, yola çıkıyoruz hadi.
Tamam. Notre Dame'ın yamağı.
Harika oyunun son finalindeyiz. Yani sonundayız. Kim oynasın? Alkışladığınız kişi gidecek. Kalan kişi aynı oyunu tek başına oynayacak. Cankut gitsin diyenler. Osman gitsin diyenler. Bir el kaldırır. Bir Osman gitsin diyenler bir el kaldırabilir mi? Cankut gitsin diyenler bir el kaldırsın. Cankut sen gidiyorsun, Osman kalıyor. Bu harika oyunun finali Osman'la yapılıyor.
Gidiyor, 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 kalkıyor. <laughs> Gidiyor. Göktürkler, neredesiniz Göktürkler? Gidiyoruz ya Göktürk.